Rüyada yumurta görmek ne anlama gelir? Rüya tabirinin o büyük imamları İbn Sirin ve Nablusi, rüyada yumurta görmeyi çeşitli açılardan ele almışlardır. Onlara göre yumurta, çoğu zaman evlada, kadına, birikmiş mala veya gizli kalmış bir işe delalet eder. Yumurtanın beyazı gümüşe, sarısı ise altına benzetilerek maddi kazançlarla da ilişkilendirilmiştir. Rüyada bir yumurtanın kırıldığını görmek, çoğu zaman içte bir boşluk hissiyle uyanmaya neden olur. Kırılan kabuk, bazen korunan bir şeyin artık elden kaydığını, bazen de elde tutulamayan bir imkanı hatırlatır. Rüyada yumurtadan civciv çıkması. Rüyanızda o narin yumurta kabuğunun çatlayıp içinden minicik, cıvıl cıvıl bir civcivin çıktığını görmek, rüya tabirlerinde genellikle en hayırlı, en müjdeli ve en umut verici sahnelerden biri olarak kabul edilir. Rüyalarımızda bazen kendimizi mutfakta, o narin yumurtaları bir tabağa kırarken, onları pişirirken ya da afiyetle yerken buluruz. Bu türden eylemler rüya tabirlerinde genellikle bir potansiyelin hayata geçirilmesi, bir nimete ulaşmak için gösterilen çaba, bir hazırlık süreci veya elde edilen bir kazançtan faydalanma anlamına gelir. İslami yorumlarda yumurta, rızık, evlat, bilgi ya da bereketle ilişkilendirilir. Ama psikolojik açıdan bakıldığında da kişinin iç dünyasına dair çok şey söyler. Yeni bir karar arifesinde olanlar, kendini korumaya çalışanlar ya da farklı bir sürece hazırlananlar için bu rüya bazen bir işaret gibidir.